Batu Alp nenesine gidiyor. Dedesi evde midir? Yok, o çalışıyor. Çocuk artık neydi yine bunun ismi? Ittirgeçli götürgeç miydi? <laughs> Türkçesi. Bisikletle, yani bildiğimiz Fransızcası bisikletle ittirgeçli götürgeç olması lazım. Nenesine gidiyor. Tüm bu yolu 20 dakikalık yol yürüme. Aslında o kadar uzak değil gibi geliyor ama yürüme 20 dakika düşünsene. Bir de ben hızlı yürüyen bir insanım yani. Dur bir yakınlaştırayım azıcık. Bir de geri gelse ya kameraya doğru biraz.
Hemen şimdi lambaya geliyor.
Hı hı.
Ne çarpacak çok hızlı.
Dikkat dikkat, önüne bak, bizi ezme. Aa, ön senin kafanda Serdar mı yazıyor? Ne Batu abi, senin kafanda Serdar mı yazıyor?
Hayır.
Ne?
Batu Alp.
Ama orada S var. Babanın süperin S'si.
Süper baba.
Hadi yürü. Saçını göster bakayım, saçını. Saçını göster. Sen yaptı istedin değil mi böyle yapsınlar? Vay vay vay. Yakışıklı olmuşsun.
Cevap.
Hadi biraz daha sür bakayım. Ama bak adam koşuyor. Dikkat et, adam ezme ha sakın. Oğlum soldan git, soldan. Ne yapıyor?
Ayakta fön yaptı görmüyor musun?
Hı. Vay vay vay. Batu abinin ilk bisiklet sürmeyi öğrendiği günü hatırlıyorum. Onu da paylaşmıştık.
Ayaklara bak.
<laughs> Gösteride yapmaya başladı. İlk sürmeye başladığında düşe kaka öğrendi benim oğlum.
Ben bastım.
Şu anda kırmızı lamba yanıyor. Ne yapıyoruz oğlum? Kırmızıda ne yapıyoruz?
Duruyoruz.
Duruyoruz mu? Bekliyoruz. Ne oldu?
Nereye gidiyoruz?
Yeşil oldu. Evet.
Aa, eve giderken de biz bunlara binelim. Batu Alp önden şey yaptı.
Aa doğru, bizde Ludwigshafen'de, Mannheim'de de var, burada da var. Ki İstanbul'da da çıkmış galiba. Çukur'da mı görmüştük? Evet. Vartuli demişti de.
Siz ben yaptım aynısını yapmayın.
Bisikletler var elektrikli.
Ben bisiklet sürmeye alıştım bile.
Cep telefonundan bir app indiriyorsun.
Siz aynısını yapmayın. Ben bisiklet sürmeye alıştım bile. Ondan
Ondan para çekiliyor direkt. Ne kadar ama biraz pahalandı galiba. 1 euro mu 2 euro mu ne galiba? Bayağı dakikası bayağı pahalı ya.
Dakikası.
Hiç daha binmedim. Bir kere denemesine bindim.
Dakikası galiba 40 saat gibi.
Dakikası 40 centmiş herhalde burada. Bir kere denemek için yapayım dedim. Beni yarı yolda bıraktı. Aküsü yetmedi resmen. Sonra da her yerde de bırakamıyorsunuz. Bırakabileceğiniz yerleri var. İstasyonlar gibi. Oraya kadar ittirmek zorunda kaldım resmen. Oğlum nene nerede oturuyor? Ha biliyor bak. Burası da o zaman onunla biz geri gideriz. Fatih da bisikletini sürer. İttir geçli götür geçini. Ha, ve buradan daha önce açıkladım mı bilmiyorum. Batu Alp'a kardeş geliyor. Termin 8. ayın 12'sine. Batu Alp'ın doğum günü 8. ayın 7'si. Yani Batu Alp'ın aynı gün doğabilir. Erkek mi kız mı onu daha sonra paylaşırız.
Görüşürüz. Sonra devam edeceğiz.
El salla.